Çağatay şarkı. Dur onu mu dinleyelim o ara?
Biz pozisyonları Eray sen şimdi tutuyor musun?
He, onu dinle o ara.
Bir dakika Halim.
Şafak.
Çağatay Akman yaralara bak. Yaraklara bak derken hocam tamam dinleyelim.
Baran Kuş mu?
Baran Kuş mu? Dakika bir gol bir amına koyayım ya.
Söz satıyor. Adam yıldız tilbe olmuş, söz satıyor.
Çağatay makyaj yapmış Çağatay.
Yaralara bak, uzaklara dal. Geçmiyor günlerim geçmiyor bak. Gönlüm almıyor dertleri sar. Başa döndüm benim aklımı al. Yaralara bak, uzaklara dal. Geçmiyor günlerim geçmiyor bak. Gönlüm almıyor dertleri sar. Başa döndüm benim aklımı al.
Merhaba. Merhaba. Ne oluyor lan?
Sigarayı tersten yaktım bak, fark etmedim beni sevdiğini de yar.
Merhaba. Merhaba.
Vurdum en dibe en dibe yar. Vurdum en dibe en dibe yar.
Yok bu sefer maymun dansını açmayacağım.
Sigarayı tersten yaktım bak, fark etmedim beni sevdiğini de yar.
Maymun ekranda zaten. <laughs>
Vurdum en dibe en dibe yar. Vurdum en dibe en dibe yar. Sırılsıklam bedenim sanayken hapis.
Chat, win or lose chat.
Gelmedi kalbime bir kere haciz. Kendime bağırıyorum halim aciz. Kendime bağırıyorum halim aciz. Sırılsıklam bedenim sanayken hapis. Gelmedi kalbime bir kere haciz. Kendime bağırıyorum halim aciz.
Bu adam bir seneye patlar beyler.
Kendime bağırıyorum halim aciz. Yaralara bak, uzaklara dal. Geçmiyor günlerim geçmiyor bak. Gönlüm almıyor dertleri sar. Başa döndüm benim aklımı al. Yaralara bak, uzaklara dal. Geçmiyor günlerim geçmiyor bak. Gönlüm almıyor dertleri sar. Başa döndüm benim aklımı al.
Ceket harbi güzelmiş ya.
Nedenini bilmiyorum ama yaşananlar geliyordu bana biraz ağır. Hadi şimdi söylesene mama, kendini edip buldun diye suratıma bağır. Nedenini bilmiyorum ama yaşananlar geliyordu bana biraz ağır. Hadi şimdi söylesene mama, kendini edip buldun diye suratıma bağır.
Mama mı?
Yanı başındayım bebek, beni neden görmüyorsun?
Bunu Baran yazdı ha kesin.
Söyle bana, benim gibi sen de beni özlüyorsun. Çıkmıyorsun aklımdan ve rüyamı da süslüyorsun.
Bura güzel.
Her sabah beraber uyandığımızı düşlüyorum. Yaktım bir sigara attım boşluğa. Gel ki tek olmayayım sürekli koşturan hayallerim inan pek zor değil. Yaslanmak senin o güzel koynuna. Evet şimdi yağıyor yağmur.
Ne oldu?
Kanka bu Baran'ın ya ya yağmur gibi beni götürme siki vur şarkı sözü değil mi bu?
<laughs>
Öyle bir söz vardı Baran'ın.
Beni götümden sikiyor ne ya?
Hem de bendim olan mağdur.
Ben o videoyu açacağım bekle.
Anlıyorum sonunda her şeyi, sebebin olmasa da bebeğim makul. Evet şimdi yağıyor yağmur.
Bak!
Hem de bendim olan mağdur.
Baran'dan çaldı, Baran'dan çaldı, kabul etmiyoruz.
Anlıyorum sonunda her şeyi,
Çaldı.
Ha, adını yazmış ya, ne çaldı?
sebebin olmasa da bebeğim makul.
Bana ne çaldı yine de.
Yaralara bak, uzaklara dal. Geçmiyor günlerim geçmiyor bak. Gönlüm almıyor dertleri sar. Başa döndüm benim aklım.
Çağatay'ı çektim. Çağatay. Çağatay.
Eray.